Geldiğin için teşekkür ederim.
O ne demek canım? Hem buraların havası bana da iyi gelir.
E, ne içersin?
Çay olur.
Tamam. E, bir çay. Ne çok gezerdik çocukken buralarda, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Senle abim Didem'le benim peşimden ayrılmazdınız. Ya göle bile girmemize izin vermezdiniz.
Yani hani şimdiki aklım olsa yine izin vermezdim herhalde.
Aşk olsun. Ben de başka bir şey söyleyeceksin sandım.
E, ne yapalım? Gözümüzden bile sakınıyorduk sizi. Gerçi halen öyle ama.
Keşke hiç büyümeseydik. Hep öyle dertsiz, tasasız, mutlu kalsaydık.
Şimdi mutlu değil misin?
Didem'le konuşabildiniz mi?
Ya konuştum ama hani daha sular duruldu diyemem. Ya siz ona bence biraz bir zaman verin, o hani doğru yolu bulacaktır.
Umarım. Belki de en iyisini sen yaptın buradan gitmekle. Bazen benim de aklıma gelmiyor değil hani. Acaba çekip gitsem, unutabilsem.
Gamze. Ee, ya ben seninle aslında bir şey konuşmak istiyorum da seni o yüzden buraya çağırdım. Ee, <laughs> lafa nasıl gireceğimi bilemedim. Ee, yani bu konuşmayı aslında kendi içimde kaç kere yaptım bir bilsen. Hep sana söyleyebilir miyim diye düşünürdüm önceden. Gamze. Gamze ben seni çok seviyorum ya. Hem de bu hislerim yeni değil. Sana çocukluğumdan beri ben çok aşığım.
Ben şu an o kadar şaşkınım ki. Ben senden bunları duymayı beklemiyordum.
Kızmadın değil mi?
Yok, hayır kızmadım. Ben sadece ne diyeceğimi bilemedim bir an.
Bak ben senden hani bir karşılık beklemek için söylemedim bunu. Artık içimde tutmak istemedim. Yıllardır bu aşkı gizli gizli yaşamaktan ben çok yoruldum Gamze.
Ferdi, ben çok kötü bir ilişkinin içinden daha yeni çıktım. İçim dışım onun yorgunluğuyla dolu. O yüzden beni bağışla. Benim sana şu an verecek bir cevabım yok.
Anlıyorum.
Gamze ama bir gün bu söylediklerime eğer bir cevap vermek istersen ben o cevabı her zaman duymaya hazırım. Bunu sakın unutma, olur mu?
Sen çok nazik bir insansın gerçekten. En güzel cevapları duymayı hak ediyorsun. Ama maalesef o cevaplar bende değil. Ben artık gitmek zorundayım.
Peki. Kendine çok iyi bak.
Sen de Ferdi, hoşça kal.
Gel.
Didem Hanım diye biri geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Size bir iyi, bir de kötü haberim var.
Günün sonunda mutlu olmak istediğim için önce kötü haberi duyayım.
Maalesef abimi evi satma konusunda ikna edemedim.
İyi haber ne peki?
Bizim evin üst sokağında oturan Emin amcayı evini satması için ikna ettim. Ve eğer iş teklifiniz hala geçerliyse sizinle çalışmak istiyorum.
Ee, bir isteğiniz var mı Noyan Bey?
Aramıza hoş geldin Didem.